Olduğuna göre kare yerine hangi sayı yazılmalıdır demiş. Şöyle yapalım. Öncelikle bakın bu sayıları toplayıp yıldızın ne olduğunu bulacağım. Topluyorum bakın. Şimdi bunları alt alta yazarak toplayabilirsiniz tabii ama zaten alt alta yazdığımızda ne yapmış oluyoruz? Birler basamağını kendi arasında topluyoruz. Onlar basamağını da kendi arasında topluyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunları alt alta yazmadan öncelikle toplayacağım. sekiz, bir daha dokuz, üç daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Bu biri getirip onlar basamağına ekliyorum. Bu biri ekledim iki oldu. iki de burada var dört. Bir de burada var beş. Ne oldu yıldızımız? elli iki oldu. Şimdi bir de alt alta yazarak toplayayım sizin için. Bunları yeni öğrendiniz çünkü siz. Bakın on sekizi yazdım. yirmi biri yazdım ve on üçü yazdım. Bunları alt alta topluyorum bakın. Şöyle bir toplama yapalım. üç, bir daha dört, sekiz daha on ikinin ikisi elde var bir. Bu biri getirip onlar basamağına ekliyorum. Bu biri ekledim iki, iki daha dört, bir daha beş. Gördüğünüz gibi elli iki sonucuna her türlü ulaşıyorum. Şimdi yıldıza elli iki yazacakmışım. Bakın elli ikiyi yazdım yıldız yerine. seksen bire doğru giderken kaç tane onluk sayacağım ona bakıyorum. elli ikiye bir tane onluk eklersem altmış iki olur. Bir onluk daha eklersem yetmiş iki olur. Bir onluk daha eklersem seksen iki olur. seksen iki yapamam çünkü seksen biri geçiyor. O yüzden yetmiş ikide durup birlik sayacağım seksen bire kadar. Şimdi burada bir onluk ekledik. Burada da bir onluk ekledik. yetmiş ikiden sonra seksen bire kadar birlik sayıyorum. yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir. Toplamda kaç tane bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane de arkadaşlar birliğim varmış bakın. iki tane onluk, bir tane dokuzluk. on, yirmi, yirmi dokuz gördüğünüz gibi cevabımız Bedirne.